Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sefer değişiklik olsun dedim. E, Son dört beş videoları herhalde Toki'ye atlıyorduk. Bu sefer Georgopol'dayız. Fena değil. Başlangıç için lootumuz iyi abi. Birisi orada. Oğlum bana mı deniyor lan? Aha. Vallahi silah bulamamış. Baydım. Aga onu alma sen. Son birleri geliyor herhalde. Güzel. Bunlar hızlıca. Aa, Scar bulmuş bu gelen. Ya S on iki K var ya arkadaşlar, harbi diyorum yakında. Yani düşmanı öldürünce o kadar sinir eden bir silah ki bunu yaşamışsınızdır. Özellikle D B S de bunlardan birisi ama kendiniz kullanınca tabii hava hoş. Aha. Orada bir kişi daha var. Bot değil abi bu. U M P ile. Bir dakika hocam, sakin. Adam delirdi. Aha. Güzel. Şu işgalci seti de baya güzel durmuyor mu? Orada arada hemen çaldım loot'tan. Ama bence harika duruyor. Böyle oha lan. Sen ne ara geldin? Oğlum güneş gibi kafan var. Bir de gözlük takmış. O tarz şeyler abi çok insanın kafasını açığa çıkartıyor. Bak bak. Bu bana arkadan deneyendi bir de. Yalnız adam orada kolsuz denemese vuruyordu. Bot mu bu? Gel kanka. Botu da aradan çıkartalım. Lan ölsene. sekiz kill. Hmm, A K M alalım hocam. Şu ilerideki adamların lootuna da bakmayı unuttuk. M yedi yüz altmış iki. Evet, buymuş bana deneyen. Şu bir gerçek, eğer A K M'niz varsa hani hiç eklenti olmadan M yedi yüzden daha kontrollü sprey atabiliyorsunuz. Bu adam... Bir dakika. Sen de mi botsun? Gerçi kıyafetinden belli abi, ben bunu niye sorduysam. Rengarenk giymiş. İyi, mermi çıktı. Şu on kile tamamlasaydık abi, dokuzda kaldık ya, içimde bir şey oldu şimdi. Ha, burada da M yedi var. Güzel. Mermilerimiz falan iyi. Oğlum şu işgalci seti çok güzel durmuyor mu ya? Tam bir bir v dört seti diyebilirim. Baksana. Dokusu falan çok güzel bunun. Rengi de güzel. Bu arada kaskla çanta alakasız olmuş gibi. Ya çanta sırıtmıyor aslında. Biraz kaskta sıkıntı var. Evet, gidelim bakalım. Georgopol bizi dokuz kill'de çıkarttı. Fena değil abi. on kill olsaydı tabii en azından bir iki basamaklı bir sayıya ulaşmış olurduk. Oğlum. Lan cidden beni mi beklediniz? Ben de bilerek bu taraftan geliyorum. Sanki var ya ayarlanmış bir şey gibi oldu. Soldakini de sonradan fark ettim. Adam sıkamadı abi iki. Lan bunların devamı var.
Hey, seni bitireceğim. Sen tehlikelisin Yusuf. Diğeri nerede? Buralarda bir yerde olması lazım. Aa, kili geldi. Ee, devamı yok mu bu tarafta? Lan şimdi loot yapacağım, korkuyorum. Aa, Godzilla Reis orada. Lazer, bir tane lazer holo olsaydı şu iki x otomatik takıyor ya. Hiç sevmiyorum onu ya. Lan abi adam patlata patlata arka tekeri mi patlattı cidden? Yanlışlıkla sıkmış bir de. İyi vallahi bu araçta olmasa yandık. Şimdi bu araçta şöyle bir şey var. Takla atarsanız döndüremiyorsunuz. Direkt ters kalıyor bildiğiniz böcek gibi. Ne yapalım? Adam aramaya devam edelim. Hayda, oyun kastı. yüzde yüz Toki'deler, tamam. Söylememe gerek kalmaz zaten. Cümlem yarıda kaldı. Oha lan. Arabadan inmeden tarıyor. Dur. Burada. Tamam. Biri daha var sanki. Bu ne yapıyor lan? Kapışmanın ortasında loot mu yapıyorsun? Ya hocam şu adam çok sıkıntı. Oğlum öyle gelinir mi? Evet, son birleri o tepede kaldı bak, molotof falan atıyor. Lan. Abi hayır. Ölmedim. Ya bir kez böyle arkadaşlar on bir killim vardı. Bugün yine video deniyordum. Öldüm. Ya ara sıra haritaya bakmayı unutuyorum. Şu Godzilla bir şey yapıyor, öldürüyor sizi canı sıkılınca. Aga şu adamı da halletseydik iyiydi. Toki'den çıkamadım. Bu üçünün kili geldi değil mi? Evet, on bir killdeydik. on dört kill. Şimdi ben buradan o tarafa gitmem. Keriz gibi açıktan gidersek vuruluruz. Şöyle dolanacağım. Üstüne doğru direkt uçacağım ya. Bak. Bana mı deniyorsun oğlum? Dur. Hatta var ya en dibine gidiyorum. Gel. Atla kapışalım kanka. Üstesin. Vallahi. Oğlum atlıyor mu atlamıyor mu karar ver. Arabayı çaldı lan. Ya Muhammed hiç yoktan oğlum arabaya niye biniyorsun? Bak arabayı taradım. Araba zarar gördü abi, arabasız kaldık. Yani mantıklı olan buydu. Direkt oradan rush yapsam arkadaşlar açık gideriz, sıkıntı olur. Ha burada. Oğlum burada araba doluymuş zaten. Gel bot sende. Aha da drop attı. Bundan ne çıkar biliyor musunuz? M iki yüz kırk dokuz çıktı. Sanki bu M iki yüz kırk dokuz daha fazla mı veriyor? Bana mı öyle geldi? Her açtığım drop'tan çıkıyor maşallah. Aha. Reis. Oğlum adam beni fark etti. Döndü ama biraz pingli fark etti. Geç fark etti. Abi bu benim açtığım drop herhalde.
Hayır. Hayır ya. Abi bunu diyordum işte. Bu araç niye böyle? Ben mi kullanamıyorum? Hep hep şöyle böcek gibi kalıyor cidden. Hoppala, yenisini bulduk. Lan ne ara kalan sayısı gitti. Ben yine son gaz gezeyim de adam arayayım. on yedi kilde kalmayalım. Vurabildiğim kadar vurmaya çalışacağım. Şimdi alan bu taraftaysa. Gördüm lan. Adamın üstüne üstüne sürüyormuşum. Bir dakika. Güzel. Adamlar hasar veremedi ya. Aslında üst taraftaydı. Biraz avantajları da vardı bayağı. O ağacı cover aldım. M yirmi dört yok abi. Bu oyunun şu dakikasında zaten A V M bulsam bile almam. Ya bir yandan o reis denedi. Lan kaç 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 kaç. Adamların fark etmeden üstüne üstüne sürmüşüm biliyor musunuz? Şu tepeye gidelim. Tamam, alan bende ya. Alana bakacaksan zaten yüzde yüz bu taraf daha avantajlı. Sniper deniyor. Oğlum M yirmi dördü alsam mıydım? Bir dakika ya. Fena deniyorlar ha, tutturacakmış gibi yakın deniyorlar ya. Uy. Benim hatam, adam var ya o kadar açıkta ki şu an. La ben altı x'i de alamadım o loot'tan. Bak ya, çok güzel açıkta duruyor. Oha. Lan ne ara mermiyi doldurdun? Reload süresini bekledin. Acil scope almam lazımmış. Onu öğrendik. Şurada bir yerde loot vardı aynen. Gel. Smoke atalım. altı x falan. Abi baskına mı geldin? Hayır. Uy. Dur lan, scope uğruna ölüyordum. Evet, uzaktakiler de yerimi öğrendi. Yelek gitmiş. Geldiler bile. Oyun bitmiş lan, haberim yok. Güzel. Şimdi oyunun ne zaman bittiğini anlamasam bile bence güzel maçtı. yirmi üç kill, çok fazla adam göremedim ama sonunda böyle adam görerek yakaladık yine kill sayısını. üç bin seksen dörtlük de bir hasarım var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.